Arkadaşlar bugün sizlerle deney yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, ne deneyi yapıyoruz? Balon deneyi.
Evet. Arkadaşlar benim balonum kırmızı. Benim balonum, benim balonum da e, söyle. Benim balonum da güneş gibi. Benim balonum da mavi, havuz gibi.
Evet.
Benim de balonum kırmızı tuna.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün deney yapıyoruz üçüzlerle birlikte.
Bakın arkadaşlar, gösterelim bunu.
Ee, gösterelim ne varmış deneyimizde. Karbonatımız var, sirkemiz var.
Kaşığımız var. Bir de arkadaşlar bir de şişemiz var.
Evet, şimdi sıra sıra. Tamam, şimdi sıra sıra herkes birazcık sirke, sirke koysun şişesine.
Ben
Bir dakika, sıra sıra dedik, sırayla. Ver bakalım. Hadi birazcık şir- sirke koy bakalım. Çok az.
Anam
Yeterli mi? Yeterli.
yeterli.
Biraz daha.
Ben dökmedim.
Biraz daha. Çok az oldu. Bir dakika verir misin?
Dök.
Aşkım ver.
Ben dökeyim.
Anneciğim ver. Bir Afra'nınki az oldu. Afra'nınki az oldu. Ver.
Ben dökeyim.
Biraz daha sirke koyuyoruz.
Çok dök.
Evet, tamam, çok oldu. Neyse. Al bakalım. Şimdi sıra İkra'da. İkra ver onu.
Dur abla, şişeni ver.
Huni ver. Evet, şimdi İkra döküyor.
Ama çok koyarsan.
Bir şey olmaz. Dökeriz. Tamam. Şimdi
Bitti.
tamam.
Neyse bir şey olmaz.
Olmaz, ona az kaldı ama.
Hepsini bitireyim mi?
Bitir. Evet. Şimdi Dilara döküyor.
Ama çok güzel. Bak.
Birazcık, birazcık buradan alalım. Evet.
Aa!
Almamız gerekiyor.
Aa!
Dilara'ya bırakmadınız.
Ya!
Evet.
Ya! Oldu işte.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi oldu işte. Geçiyor.
Şimdi ne yapıyoruz? Balonun içine karbonatımızı koyuyoruz.
Ama yapamayız.
Üç, üç kaşık karbonatımızı koyuyoruz balonun içine.
Abi yardım et.
Şimdi abla ile abi size yardım etsin. Hadi bakalım. Ama öyle ıslanır Berat.
Ben
Olmaz.
Ver bana.
Diğeriyle yap.
Dur yıkayayım, kurulayım.
Olmaz.
Bekle deniyorum.
ben yapacağım.
Diğeriyle yap.
Diğeri.
Evet, abla ile abi tutun, beraber yapın.
Aa.
İko ver kaşını.
Ver, beraber yapın. Yardım edin abisi.
Bekle Afra, bekle, bununla değil.
Evet, balonumuzun içine karbonat koyuyoruz.
Ecin sen öbür tarafa geç anneciğim, yardım et.
Ben bekliyorum.
Şimdi koyuyorum ben.
Allah.
Döktüm karbonatı.
Bir, iki,
Olmadı. Bekle, yardım etsinler sana.
Ben yapacağım.
iki.
Evet, karbonatları dökelim. Üçüzlere verelim.
Hmm. Bana.
Evet, al bakalım Afra. Bunu elinde beklet. Ver Dilara'cığım.
Evet, Afra'nın balonu hazır.
Arkadaşlar abiye bakın.
Çık Dilara.
Afra'nın balonu hazır.
Bakın.
Şunu alabilir miyim karbonatı?
Çok yumuşacık.
Dökülüyor, dökülüyor. Dilara dikkat et.
Doktor kımını.
Birazcık sakar.
<laughs>
Evet, şöyle.
Evet, çok heyecanlıyız. Bakalım balonlarımız şişecek mi?
At oyuncak.
Yeterince var, çıkar.
Bakayım. Bakayım at oyuncak.
Dur.
Evet, bu da İkra'nın balonu.
Bakayım efsane mi?
Ne? Anlamadım.
Efsane.
Kestane mi?
Efsane mi? Yani gerçek mi?
Efsane. Evet, efsane olacak.
Bir tane daha dökelim ne olur.
Arkadaşlar ters mi?
Yeter, çok oldu onda. Al, al anneciğim.
Al bakalım.
Bakalım. Balon.
Annem verdi.
Evet, çok güzel oldu. Tutun balonlarını elinizde. Tutun.
<laughs>
Otur bakalım Dilara. Otur.
Takmamız lazım onu.
Otur bakalım Dilara. Evet kızlar, balonlarımızı gösterelim bakalım. Şimdi abiyle abla size takmaya yardım etsin.
Evet.
Tamam, hadi gelin bakalım. Evet. Abiyle ablası onlara yardım ediyor.
Ben bekliyorum.
Evet, şimdi heyecanla.
Bakayım efsane mi olacak?
Tek tek yapalım. Tek tek.
Arkadaşlar.
Şimdi sen onu yukarıya kaldıracaksın, tamam mı? Şimdi bekleyin. Balonu yukarıya kaldırınca şişmeye başlayacaklar. Çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar.
Çok heyecanlıyız. Evet, şöyle biraz düzeltelim.
Benimki.
Seninkini de düzeltelim.
Afrakine.
Afra'nınki Ecin daha aşağıya takar mısın? Evet.
Tak öyle tak.
Nasıl? Heyecanlı mıyız?
Arkadaş.
Aa, balonumuz yırtıldı.
Yırtıldı.
Evet, Ecrin'in tırnakları sayesinde balonumuzu çok güzel yırttık.
Değiştirelim. Hemen çıkartıp değiştirelim.
Harika. Berat'cığım yeni balon getir anneciğim.
Afra sen bu.
Çıkmıyor da. Tam yeni balon koyuyoruz.
Tamam.
Bekle.
Afra'ya yeni balon veriyoruz. Afra'cığım üzülmene gerek yok. Şimdi abi yapıyor. Balonun içine karbonatı koyuyor.
Abimiz yapabiliyor arkadaşlar.
Evet, çünkü abinin tırnağı yok. Eciş'in tırnağı var. O yüzden.
Bakın öje yok. Bak öje. Benim ojelerim yok.
O yüzden. Evet.
Kızlar ellerine kına yaktı. Gösterin bakayım kınaları. Ay.
Ama geç sıkıyor.
Evet, geçti kına.
Benimki şurada var galiba arkadaşlar. Kınam.
Evet, şimdi hazır mıyız?
Hazırız.
Şimdi oturun bakalım.
Bir, iki,
Şimdi ne yapacağız?
Bunu böyle havaya kaldıracaksın böyle.
sarıyoruz.
Evet, onu havaya kaldıracaksın.
Tamam. Sarıyoruz.
Bir dakika.
Bir. Ama benimki olsun.
Evet, biz de seyredelim.
Sarayım mı? Bir, iki, üç, dört.
Üç. Evet, evet, Afra yaptı. Hadi siz de yapın. Hadi bakalım. Bakın, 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 bakın.
Dur dur, korkma korkma.
Şişiyor. Şişiyor. Afra'nın balonu şişiyor.
Ya benim böyle bir şey şişmiyor.
Tut öyle. Tut. Bırak. İkra'nın balonu da şişiyor.
Dokunabilir miyim? Hayır.
Oo, balonlar nasıl şişti? Çok güzel oldu.
Evet.
Bravo.
Efsane.
Alkış.
Efsane oldu arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Arkadaşlar bunun için gerekli malzemeleri hemen size kısaca anlatıyorum. Borcam, sonra böyle küçük bardaklar veya büyük bardaklar fark etmiyor. Sirke, karbonat ve bulaşık deterjanı.
Evet arkadaşlar.
Ne? Karbonat mı?
Ay, kargo, kar, karbonat.
Hayır.
Evet.
Kargo, karbonat.
Bir de Afra desin karbonat. Afra.
Ka karbonat.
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 Karbonat. Sen?
Karbonat.
Karbonat değil, karbonat.
Karbonat.
Karbonat. Bu benim bardağım.
Karbonat.
Tamam. Kır,
Karbonat.
Evet, bravo.
ablacığım verir misin? Kırılır. Evet arkadaşlar şöyle e, yak, yaklaşık yani birbirine dip dibe olmadan şöyle dağıtıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar buradan kırabilir.
Sonra
Evet, kırılabilir. Şimdi önce sen sirkeleri dök.
Büyük ya.
ben dökeyim ablacığım, bu kocaman, sen bunu nasıl taşıyorsun?
Evet, taşıyamazsın aşkım.
Sen kadar bir şey.
Abla döksün, siz de karbonatları dökersiniz.
Hayır.
Oy oy.
Ablam en döküyor.
Karbonattan önce bu arada bulaşık deterjanı.
Onu da dö- onu dökebilirsiniz. Evet.
Ee, yardım
Elini al istersen.
Bulaşık tekrarcılık üçüzler dökebilir arkadaşlar.
şöyle şöyle vereyim.
Evet.
Nasıl dökeceğim?
Çünkü o çok büyük değil arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar?
Anneciğim tutar mısın?
Değil mi arkadaşlar? Yeter.
Yeterli mi? Bence biraz daha dök.
Yeter yeter. Ee, fazla taşabilir.
Yeterli. Ak, ak.
Evet, hepsini sıra sıra dökelim.
Evet, bu benim arkadaşlar.
Evet. Bu Dilara.
Bu benim. Bu iki yanım.
Evet.
Bu Afra'nın.
Evet, bu af benim.
Ay ne kadar küçük minik minik bardaklarımız var.
Bir de yılbaşılı.
Yılbaşı bardaklarımız, kahve yanı bardaklarımız.
Bu da bu da benim.
Evet.
Evet, sirkemizi kapatalım yoksa kokmasın. Birazcık kötü kokuyor.
Evet, elime geldi. Üf, elim sirke koktu. Evet, şimdi çok heyecanlıyız.
Arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Dur dur öyle yapma anneciğim.
Şimdi herkes az az bulaşık deterjanı döksün.
Düşüyordu.
Ben bu bilezik deterjanı.
Evet, dök bakalım bulaşık deterjanını.
Bu. Bu mu?
Bulaşık deterjanı bu mu?
Hayır, bulaşık, bulaşık deterjanı bu.
Bu. Evet.
Ha, bu evet.
Dök bakalım kendi şeyine.
Evet, dök bakalım.
Yardım.
Çok güzel oldu.
Bir tane. Herkese ben sıra mı dökeyim yoksa kendim mi?
İkra döksün.
Evet İkra.
Al İkracığım, dök. Evet.
Wow.
Yeterli. Sıra Afra'da.
Şimdi Afra döksün ablası.
Döndürelim. Tut bakalım Afra'cığım. Ay ay şuraya döküyorduk.
Evet.
Tamam yeterli.
Şimdi de Ecin abla döksün.
Şimdi abla da.
Bakalım, çok merak ediyoruz ne olacak.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz abla?
Ee, şimdi bir saniye dur ablacığım dur. Karbonat en son, bekle biraz.
Ecin sen karıştır.
Şimdi karıştırıyoruz. Bekle dur dur.
Karıştı mı o bence sence?
O zaman e, hemen karıştıralım.
Karbonat dökelim.
Karbonat. Hı, şimdi karıştı.
Ne olur?
Evet.
Şuradaki şeyleri verir misin? Çatal, hmm, kaşıkları, küçük çatal kaşıkları. Çünkü teker teker dökecekler.
Deneyimiz bu arkadaşlar.
Evet. Oturur musun Dilara? Ayakta gözükemiyorsun. Çok merak ediyorum. Şimdi ne olacak?
Şimdi
Ee, e, a, a.
herkes bir saniye dur ablacığım.
Tek tek mi dökeceksiniz? Hep beraber mi?
Ee, bir saniye ama
Aa, evet. Hayır. Hayır ben dökeceğim.
Tamam, bırak döksün, döksün, döksün.
bakalım şişecek mi? Niye olmadı?
Az döktünüz.
Ben de dökebilir miyim?
Hayır. Hayır.
<laughs>
O benimdi.
Evet.
Benimki şişiyor, benimki şişiyor.
Onları da şişti.
Ama taşmadı. Karbonat yetmiyor, savaş var.
Hmm. Aa.
Karbonatı az döküyorsunuz.
Ben de buradan alalım.
Ee, e.
Dur dur bekle.
Evet, evet. Savaş çıktı burada. Karbonat savaşı, karbonat savaşı.
Bir saniye sen. Bir saniye kızlar.
Evet, bakın köpüklerimize bakın kızlar. Oo, bak bak nasıl şişiyor. Demek ki daha çok karbonat döküyorsunuz.
Tamam Afra seninki yeter. Bir savaş var. Oo, taştı taştı. Çok güzel.
İkra yeter, karbonat doldu. İçine girmiyor karbonatlar. Tamam yeter. Bekleyelim. Bekleyelim. <laughs> Kızlar bekleyelim.
Karbonat.
Tamam <laughs> yeter.
Karbonat.
Evet, bu deney oyuna döndü arkadaşlar.
Evet, e, yalan sayılır bence. Bence biz gıda boyası koymadık arkadaşlar. E, gıda boyası koyunca yani daha değişik olabilir.
Evet, neden ağlıyorsun şimdi? Neden ağlıyorsun?
Döktü de.
<laughs> Evet, olay çıktı arkadaşlar. Ay! İkracığım tamam anneciğim. Tamam bebeğim. İkra'nın bardağını neden döktün İk Dila Afra?
Hmm.
Tamam bırak, kaldırıyoruz şimdi. Kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldıralım, kaldıralım. Ellerimizi yıkayalım, ellerimizi yıkayalım kızlar.
Yıkıyorum elimi. Yıkadım.
Evet arkadaşlar, bu deneyimizde duman çıkartacağız kolonyayla. Ee, hemen şöyle pet şişe ve kolonyayı döküyoruz içine.
Arkadaşlar. Koyamıyorlar. Şişemiz var arkadaşlar. Hepsini döküyoruz. Hepsini döküyoruz.
Bu kadar yeter.
Evet.
Bakalım duman olacak mı?
Şimdi nasıl yapıyoruz?
Şişirdim.
Bence içine az koydun.
Yok, bu kadar yeter. Çeviriyorum her yerine gelmesi için.
Evet.
Arkadaşlar duymamıştım. Çok heyecanlıyım. Bakın efsanemiz arkadaşlar.
Bakalım duman çıkacak mı? Bak oraya bakalım.
Arkadaşlar bakın efsanemiz olacak.
Bak bak bak.
Abisime geldi. Arkadaşlar bakın efsanemiz olacak mı?
Elini çek de görelim Berat.
Efsane oldu. Efsane.
Duman çıktı.
Efsane oldu arkadaşlar.
Alkış.
Evet arkadaşlar. Efsanemize geçiyoruz.
Bir daha olmaz herhalde, olur mu?
Olur belki.
Arkadaşlar şimdi diğer efsanemize geçiyoruz. Üçüzler arkadaşlar.
Oo, oldu. Bir daha oldu. Kızlar bir daha oldu.
Bu kadar.
Arkadaşlar.
Sadece iki seferlik oldu.
Ya arkadaşlar.
Üçüncüyü de yap, merak ettim. Üçüncüyü de yapsın, merak ettim.
Şimdi diğer kenara geçiyoruz.
Bir dakika.
Arkadaşlar abimi çok merak ediyor sandım.
Olmadı. Üçüncü olmuyormuş.
Yok, çok az çıktı.
Evet, çok az oldu. Evet, teşekkür ederiz Berat Bey deneyiniz için.
Arkadaşlar şimdi diğer efsanemize geçiyoruz. Sıra güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın sayfamıza. İkra, Dilara kızdı. Afra söylesin o zaman.
Arkadaşlar kapatmayın.
Kapatmıyoruz.
Arkadaşlar diğer efsanemize geçelim.
Evet, geldik şimdi köpük deneyimize. Merakla bekliyoruz. Köpük deneyimiz nasıl olacak? Evet. Kızlar heyecanlı mısınız? Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu deneyimizi İçin pet şişeyi kesiyoruz. Ee, buraya ıslak mendil bağ, e, böyle koyuyoruz. Sonra burasını şeyle tutturuyoruz. Sonra burada deterjanlı suyumuz var. Ee, buradan böyle yaparak şişiriyoruz arkadaşlar.
Yay! Yay!
Bekle abla bir yapsın.
Evet arkadaşlar. Evet dedim.
Oo, köpük savaşı başladı. Oo, köpükler. <laughs> Bozuyorsunuz hep ablanın köpüğünü.
Çok eğlenceli ama. Evet.
Evet, her yer köpük oldu arkadaşlar. Köpük savaşı başladı burada. Mutfağımız berbat oldu. Berbat. Aman Allah'ım.
Geldik.
Herkes birbirine köpük fırlatıyor. Kafasında köpük. Kafanda ne var? <laughs>
Ya.
Oo, şapka takmış kafasına, şapka. Gözünüze gelecek. Tamam. Tamam tamam, gözünüze gelecek.
Sıra abi de abi getir kapalı.
Aa. Anne.
Arkadaşlar.
Anne.
Hayır. Bana yapmayın. Hayır. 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 Mahvettiniz mutfağımı. <laughs> Hayır Afra. Hayır Afra. <laughs> Bakın, bakın, bakın.
Bakın.
Çok güzel.
Evet.
Tamam, savaşmayalım. Kameram mahvoldu, ben mahvoldum, ıslandım.